Sizlere mamografi raporunda okuduğunuz tıbbi ifadelerin anlamını kısaca özetlemek istiyorum. Mamografi raporunda tetkikin yapılması nedeni ve hasta özellikleri belirtildikten sonra ilk olarak meme dokusunun yoğunluk derecesi, yani içerisindeki fibroglandüler doku dediğimiz süt bezleri ve bağ dokusunun yağ dokusuna oranı belirtilir. Yoğun meme dokusu mamogramlarda beyaz göründüğünden kanserin saptanmasını zorlaştırmaktadır. Çünkü meme kitleleri de beyaz göründüğü için yoğun doku bu kitleleri gizler. Ayrıca yoğun meme dokusuna sahip kadınlarda meme kanseri riski artmaktadır. Bu nedenlerle yoğun meme dokusuna sahip kadınlarda ultrasonografi gibi ek tetkiklerin uygulanması gerekebilir. Raporun ikinci kısmında mamografideki bulgular yer, boyut ve şekil gibi özellikleriyle anlatılır. Bulgular arasında kitle, yani memede yer kaplayan oluşum, mikrokalsifikasyon, yani küçük nokta şeklinde kireçlenme odakları gibi değişiklikler yer alır. Raporun son kısmında ise bu bulgular kanser olasılığına göre sınıflandırılır. Bunu standartize etmek için tüm dünyada ortak dil olarak altı kademeli BI-RADS sistemi kullanılmaktadır. BI-RADS sıfırda ultrason, M R G gibi ek görüntüleme tetkikleri gereklidir. BI-RADS birde mamografi normaldir. BI-RADS ikide kanser kuşkusu olmayan iyi huylu bulgular mevcuttur. BI-RADS üç, yüzde doksan sekiz gibi yüksek bir olasılıkla iyi huylu olduğu düşünülen bulguları tanımlar. Burada yüzde iki kanser olasılığı nedeniyle altı ay gibi kısa süreli kontrol önerilir. BI-RADS dört grubunda ise kanser kuşkusu nedeniyle biyopsi, yani doku tanısı gerekir. BI-RADS beşte ise kanser kuşkusu yüzde doksan beşin üstündedir ve biyopsi gerekir. BI-RADS altı daha önce yapılan biyopsi ile kanıtlanmış kanseri tanımlar.